Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugünlerde benden en çok istenen klasik yöntemle evde ekmek nasıl yapılır sizlere detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Bu tarif ablamın yıllardır yaptığı ekmek tarifidir. Hem çok lezzetli hem de içi böyle yumuşacık oluyor. Emin olun izleyince hemen yapmak isteyeceksiniz. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden hemen yapımına başlayalım. Ekmeğimizin hamuru için bir kilo un. Klasik su bardağı ile sizin için ölçtüm. sekiz su bardağı kadar un yapıyor. Unun üzerine bir yemek kaşığı kadar tuzu ilave ediyorum. Bir paket instant maya. Instant maya yerine isterseniz bir paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Eğer kuru böyle granül şeklinde olan mayalardan kullanacaksanız bir tatlı kaşığı toz şeker ve ılık suyla biraz kabarttıktan sonra kullanmanızı tavsiye ederim. Instant maya ile birlikte bir tatlı kaşığı toz şeker de ilave ettim. üç buçuk su bardağına yakın ılık suyu azar azar ilave edip yoğurmaya başlıyorum. Olabildiğince yumuşak, ele yapışan bir hamur yoğuruyoruz. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Ne kadar iyi yoğurursanız o kadar iyi sonuç alırsınız. Eğer e, kaseniz genişse rahat bir şekilde kasede yoğurabilirsiniz. Ama benim kullandığım kase çok büyük değildi. Bu yüzden içerisinde biraz yoğurduktan sonra masanın üzerine hafif un serpiştirdim ve yoğurma işlemine masanın üstünde de devam ettim. Eğer e, farkındaysanız ele yapışan çok yumuşak bir hamur. Bunu özellikle gösteriyorum elimin üstündeki hamurları temizlemeden, çünkü ne kadar yapıştığını görün. Bazen diyorsunuz ki işte elimize yapışıyor, nasıl yapacağız? Hiç sorun değil, sonrasında eliniz zaten temizleyebiliyorsunuz. Bu tür yumuşak hamurları yoğururken böyle bir kesme aparatından destek alırsanız işiniz daha da kolaylaşır. Masanın üzerinde güzelce yoğurduktan sonra kaseme geri aldım. Burada ben sizlere pratik bir bilgi paylaşmak istiyorum. Elinizi hafif ıslattığınız zaman hamur elinize daha az yapışacaktır. Bu sayede çok aşırı yumuşak olan bir hamuru rahat bir şekilde elinize çok fazla yapıştırmadan yoğurabileceksiniz. Aynı zamanda iyi yoğurduğunuz için de daha elastik bir hamur ortaya çıkacaktır. Bizim ihtiyacımız olan az yoğrulmuş bir hamur değil. Ne kadar iyi yoğurursanız o kadar iyi sonuç alırsınız. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü biliyorum ki birçok arkadaşımız hemen eleştirecektir. Aslında eleştirirken de haklısınız. Size hak veriyorum. Ama onlar elbisemin kolu değil, sadece çekimler için özel olarak kullandığım kolluklar. Tesettürlü biri olduğum için bu kısımlara dikkat etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Tabi bilenler biliyor ama bilmeyenler için de böyle küçük bir açıklama yapmak istedim. Hamuru olabildiğince yumuşak, hatta biraz önce kıvamını da gösterdim, çok çok yumuşak.
Yaptım. Üzerine streç film ile kapattım. Temiz bir bez ile örttükten sonra kabarana kadar dinlenmeye bırakıyorum. Ortalama bu süre bir buçuk saatte olabilir, iki saatte olabilir. Yani bulunduğunuz ortamın sıcaklığına göre. Hamur iki üç misli kabardıktan sonra önce bir elimle havasını alıyorum. Hamuru elimle toparlayıp havasını aldım. Üzerine streç film ile kapatıp tekrar mayalanmaya bırakıyorum. Eğer bu işlemi yaparsanız ekmeğiniz daha güzel ve daha yumuşak olacaktır. Üzerini tekrar streç filmle kapattım. Tekrar bezini de örtüyorum ve ortalama kırk beş dakika kadar tekrar dinlenmeye bırakıyorum. Eğer zamanınız yoksa direkt ekmeğin yapımına da geçebilirsiniz. Ama bu şekilde bekletirseniz çok daha iyi sonuç alırsınız. Ve isterseniz hamurunuzu bir gece öncesinden de yapıp buzdolabına kaldırabilirsiniz. Ertesi gün hamuru buzdolabından çıkardığınızda sadece elinizde biraz havasını alın. Normal oda ısısında bekletin. Hamur tekrar mayalanacaktır. Mayalandıktan sonra bu işlemle devam edebilirsiniz. Elimi bu aşamada yağlıyorum ki yapışmasın. Çünkü çok çok yumuşak bir hamur ve mutlaka ele yapışacaktır. Elimi sıvı yağ ile güzelce yağladıktan sonra hamuru iki eşit bezeye bölüyorum. Eğer isterseniz daha küçük ekmekler de yapabilirsiniz. Ama böyle yaptığınızda kocaman iki tane ekmek ortaya çıkmış oluyor. Diğer bezeyi de elimle toparladım. Alt kısmını güzelce elimle sıkıştırarak düzelttim. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine aralıklı olarak yerleştiriyorum. Eğer yağlı kağıt yoksa onun yerine fırın tepsisini yağlayabilirsiniz. Ekmeklerimin üzerine biraz sıvı yağ sürüyorum. Tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz tarifle ilgili fikirlerinizi, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Hatta değişik, farklı, hem kolay hem de lezzetli ekmek tarifleriniz varsa tarifini yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Belki bir dahaki sefere sizin tarifinizi yapar ve sizlerle paylaşırım. Bu videoyu izlediğiniz halde de hala YouTube kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Ayrıca zil işaretine bastığınızda paylaştığım tarifler anında size bildirim olarak gelecektir. Bu tarif ablamın tarifiydi ama o üzerine böyle çizik atmıyordu. Ben biraz daha güzel görünmesi için üzerine bir jilet yardımıyla çizik attım. Bunu keskin bir bıçak yardımıyla yapabilirsiniz. Ama isteğe bağlı olarak hiç üzerine çizik atmayabilirsiniz de. Çünkü bu tarif ablamın yıllardır yaptığı bir tarifti ama o üzerine pek çizik atmıyor. Ben sadece biraz daha farklı görünmesini istediğim için çizik attım.
Ekmeğimizin daha havalı, daha kabarık olması için tepside kırk beş dakika kadar dinlendiriyorum. Eğer zamanınız yoksa en az yirmi beş dakika mutlaka tepside dinlendirin. Hatta zamanınız varsa bir saat bile bekletebilirsiniz. kırk beş dakikanın sonunda ekmeklerim olduğunun iki misli kabardılar. Ortaya böyle güzel bir sonuç çıktı. Üzerine hiçbir şey sürmüyorum. Bu haliyle önceden ısıtmış olduğum iki yüz derece fırında alt üst ayarda pişirmeye gönderiyorum. Ben unuttum ama hemen onu da belirteyim. Eğer fırınıza bir kase içerisinde su koyarsanız çok daha nemli ekmekler elde etmiş olursunuz. Ama ben bu defa unuttum. Normalde çoğu zaman kullanıyorum. Benim fırınımda ortalama bir saat yedi dakika gibi bir sürede çok güzel pişti. Ekmeklerimi fırından çıkartıyorum. Fırından çıkan ekmeğin hem tabanı hem de üzeri oldukça sert görünür. Böyle içi boş, aynı davul gibi ses çıkartıyor. Bu içinin ne kadar güzel piştiğini gösteriyor. Ekmeğim o kadar sıcak ki elim yandı. Bu yüzden hemen tepsiye geri bıraktım. Üzerine temiz bir bez kapatıyorum. Soğuyana kadar dinlendiriyorum. Ama tabi biraz zamanım kısıtlı olduğu için tamamen soğumasını bekleyemedim. Bir bıçak yardımıyla keserek hemen içini sizlere gösteriyorum. Tabi ben de en az sizin kadar merak ediyorum. Her ne kadar sürekli yapmış olduğumuz tarifler bile olsa içini görmediğimiz zaman en az sizin kadar ben de merak ediyorum. Bakın içerisinde ne süt, ne katı yağ, ne sıvı yağ, ne de yumurta yok. Ama buna rağmen o kadar yumuşak ki kıvamı muhteşem. Eğer yapacaksanız size tavsiyem bir kilodan değil böyle iki üç kilo yapın. Bolca yaptıktan sonra da soğuyunca direkt derin dondurucuya kaldırın. İnanın hiç pişman olmayacağınız tariflerden biridir. İsterseniz denemelik aynı bu şekilde verdiğim ölçüyle de yapabilirsiniz. Ama sonrası zaten kendiliğinden gelecektir. Beni sadece YouTube'dan takip ediyorsanız aynı zamanda Facebook'tan ve Instagram'dan da hayalimdeki yemekler olarak takip alabilirsiniz. Sizler için dilimleyerek servise hazırlıyorum. Ama şunun yumuşaklığına bakar mısınız? O kadar güzel ki inanın göstermeye doyamadım.
Bu aralar benden en çok istenen
Ekmek tarifi oldu. İnşallah ilerleyen zamanlarda yine yeni tariflerde paylaşacağım.
siz ekmeğimizin sunumunu izlerken.
Ben de artık yavaş yavaş veda etmek istiyorum. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.